Hasta arkadaşımıza içeride gurmenin içinde verdik. Yaş mamanın içinde. Yalnız şu kahverengi burnu beyaz olana bir şey veremedik. Elimizi ısırdı. Tabi bunlar koyun koyuna yattıkları için birinde olan bir viral enfeksiyon diğerine de bulaşıyor. Sağlam olan, aşı yapılabilecek olan da hemen etkileniyor. Ve birbirlerinin sürekli aynı tabaktan yedikleri için ayıramıyorsun da 10 tane yavru. Arkadaşlara bugün hepsine birer tane multivitamin verdik gurmenin içinde. Allah'ım yalıyor yalıyor. Yut yut o multivitaminleri. Yuttu mu?
Hı hı.
Süper.
İkisini de yedi.
Evet, o gurmeden de versen şimdi. Şu dog vitaminle ver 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 onu gitsin. Evet, yesinler öyle. Çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama. Hepsine dog vitamin verdik. Bugün çok iyi oldu. İkişer ikişer verdik. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Türkan Hanım'ın da ellerine sağlık. Yarın da Eminex vereceğiz. Her gün bir tane iki tane veriyoruz. Yağmur sonrası gökkuşağı çıktı ormanda. Sokak hayvanlarına şans getirir inşallah. Hadi ye kuzum sen de ye ye. Yedikçe iyi olursun. Dilinle değil ağzınla al. Dişlerinle al. Gel bak konserve döktük her yere. Çok fazla döktük bir de yiyesiniz diye. Bugün cuma, çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama. Hadi ye. Bugün cuma, arkadaşlarımızın hepsine multivitamin verdik. Köpek vitamini, Vital Dog ikişer tane verdik. Hasta olana da bir tane fileci verdik. Bu beyaz arkadaşımız da yeni geldi. Ona da verdik. İnşallah iyileşirler. Hepsinde viral bir enfeksiyon var. Soğuktan dolayı.
Afiyet olsun. Bugün Perşembe akşamüstü bu fındık evladımız. Çok teşekkür ediyorum Ayşe hanımefendiye.
Hadi bakalım. Ezdim. Hadi bakalım.
Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Okey.
Aysun hocam eliyle besliyor.
Al ezdim.
Bugün cuma arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Gelin, gelin arkadaşlar. Gelin bakalım. Kışın yavru büyütmek en zor iş arkadaşlar. Yani yazın bir nebze iyi oluyor da şu arkadaşımız da hasta. İki tanesi de içeride. Yani bakıldığı sürece ancak bir hafta sonra tekrar deneyeceğiz aşıları. Gün alacağız. Afiyet olsun. Yiyin arkadaşlar, yiyin. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama. Geceleri dışarıda kalanlar hep hasta oluyor. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Bugün arkadaşların hepsine de multivitamin verdik. İkişer tane. 3-5 gün vereceğiz böyle. Gelin arkadaşlar siz de. Yiyin bakalım. Kış şartlarından çok çabuk hastalanıyorlar. Ve hasta olarak da aşı yapılmıyor. Aşı yapılamadıkları için de hep üzülüyoruz. Bugün Cuma akşamüstü arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Bu bizim nebatımız. Çok teşekkür ediyorum can dostu Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Mihya barınağından kaçan arkadaşımız bu. Ah canım benim ya. Bir yerde bulamadık.
Çözüm bulmaya çalışıyoruz ama çözümsüzlüğün ortasındayız. Yasa ve yetersiz şartlar elimizi kolumuzu bağlıyor böyle. Ne yapacağız bilmiyorum. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Mübeccel ablamıza da teşekkür etmeyi unutmayın. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama. Mama ve konserveler için. Afiyet olsun bakalım. Bu karnını doyuruyor. O da sevgi istiyor. Sevgisini alıyor. Türkan ablası seviyor bunların ikisini de. Karşıda gökkuşağı çıktı. Evet. Gökkuşağımız da var. Afiyet olsun bakayım arkadaşlar. Yarın görüşürüz gene. Kendinize iyi bakın. Bugün cuma arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben can dostum Mübeccel ablama. Çok sağ olasın. Türkan hocam da sürekli etrafı temizliyor. Çünkü burayı tertemiz tutmamız gerekiyor. Ve arkadaşlar da en kısa sürede sahiplendirmemiz gerekiyor. Cuma akşamüstü ve yağmurlu bir gün. Yağmur başladı tekrar. Afiyet bal şeker olsun. İyi bakalım. Burada yataklarımız da var. Yorganımız da var. İçeride büyük bir kulübe. Çok çok teşekkür ederim Mübeccel ablama. Afiyet olsun bakalım. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostum Mübeccel ablama. Bugün cuma akşamüstü arkadaşlar, yağmurdan sonra. Çok teşekkür ediyorum ben can dostum Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Yavrulara bugün hepsine ben ve Türkan Hanım ve Aysun Hanım hep beraber hem ilaç verdik.
Hem mide bulantı önleyici, antibiyotik ve multivitamin verdik. Dog vitamin, Dog Vital denen bir şey. Şöyle bir şey hocam. Bunlardan her gün birer tane yavrulara vereceğiz artık. Toparlanmaları lazım. Kıştan dolayı viral bir enfeksiyonları var. Onu çok acil atlatmaları lazım ki aşıyı rahatlıkla yapabilelim. Hoş geldin Anlı Beyaz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim ya. Bugün Perşembe arkadaşlar. Perşembe akşamüstü yağmur ormanda yağıyor. Afiyet bal şeker olsun. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu Ayşe hanımefendiye mama ve konserveler için. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz siz de Ayşe hanımefendiye. Yağmurlu bir gün. Yavrular yarın Cuma sabah 11'de aşı yaptıracaktık. Fakat kırmızı küçük yavruyu hasta gördük şimdi. Bir şey yemiyor. Hemen ona bir fleci antibiyotik verdik. Sağ olsun Aysun hanımefendi elleriyle Aysun Hanım konserve yedirdi. Mide bulantı önleyici verdik. Çünkü keyfi yok. İnşallah düzelecek. Artık haftaya kaldı bizim aşılarımız. Bugün Perşembe akşamüstü bu fındık evladımız. Çok teşekkür ediyorum Ayşe. Bugün Perşembe arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu Ayşe hanımefendiye. Bunlar da bizim barınaktan çıkardığımız iki tane arkadaşımız. Bunları en kısa sürede çipleyeceğiz. Sahiplendireceğiz önümüzdeki hafta. Afiyet olsun bakalım. Doyur karnını. Bugün Perşembe. Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım'a. Bu da bizim av köpeğimiz. Bunun sahibi var ama istemiyor herhalde ki. Bugün Perşembe arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Ayşe hanımefendiye mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Lütfen bunları bol bol izleyelim, beğenelim, yorum yazalım arkadaşlar. Haftada 3 ya da 4 gün 10 dakikalık uzun video yayınlayacağım. YouTube onlara reklam girecekmiş. 8 dakikalığın üzerlerine reklam gireceğiz sürekli dedi. Shortlarla da hem short reklamları oluyormuş hem de